Korku, seri katiller, gizemli olaylar.
Bu anlatacağım hikaye 2010 yılında evinde intihar ederek bulunan Bekir A'nın evinde bulunan günlüğünde yazılan dehşet verici bir şeytan ayininden bahsetmektedir ve tüm detaylar günlüğünde yazmaktadır. Bekir günlüğüne şöyle başlıyor. Günlükten notlar. Ekim ayının sonlarıydı. Hava, Bolu Dağları'nın eteklerinde her zaman olduğu gibi nemli ve kemiklere işleyen bir soğukluktaydı. Gazeteci olarak kariyerimin en büyük hatasını tarikatlar ve gizli ritüeller üzerine bir dosya hazırlamaya karar verdiğimde yapmıştım. Aylardır süren araştırmalarım beni haritalarda bile zor bulunan, terk edilmiş bir madenci köyünün kıyısındaki o eski taş eve yönlendirmişti. Rehberim olduğunu iddia eden adam adının İsmail olduğunu söylemişti. Yüzünde yılların ve muhtemelen kötü alışkanlıkların bıraktığı derin izler vardı. Arabamı orman yolunun bittiği yerde bırakıp yaklaşık 2 kilometre çamur içinde yürüdük. Tek ışık kaynağımız dolunayın bulutların arasından sızan soluk ışığıydı. Eve yaklaştığımızda burnuma çarpan ilk koku küf ve rutubet değildi. Daha keskin, genzi yakan, paslı demiri andıran metalik bir kokuydu. Bu kan kokusuydu. İçeri girdiğimizde beklediğim gibi cübbeli, yüzleri kapalı figürler yoktu. Bu durumu daha da korkunç kılıyordu. İçeride gündelik kıyafetleri içinde 7 kişi vardı. Bir bankacı gibi görünen orta yaşlı bir kadın, emekli bir öğretmene benzeyen yaşlı bir adam ve üniversite öğrencisi olabilecek genç bir kız. Hepsi normal hayatın içinden kopup gelmiş gibiydi. Ama gözlerinde donuk, transa geçmiş bir ifade vardı. Odanın zemini topraktı. Tam ortada yere tebeşirle değil, sanki tırnaklarla kazınmış gibi duran karmaşık, iç içe geçmiş geometrik semboller vardı. Sembollerin merkezinde ise simsiyah, üzeri garip yazılarla dolu bir kase duruyordu. Liderleri kendine hoca diyen, zayıf, solgun yüzlü ve gözleri anormal derecede parlak bir adamdı. Bana baktığında sanki derimin altındaki korkuyu görüyormuş gibi hissettim. Hiçbir şey söylemedi. Sadece başıyla onayladı ve köşeye geçmemi işaret etti. Ayin başladığında saat gece yarısını yeni geçmişti. Önce ritmik bir mırıltı başladı. Ne Türkçe, ne Arapça, ne de bildiğim başka bir dildi bu. Gırtlaktan gelen, insan sesinden çok hırlamayı andıran ilkel seslerdi. Sesler yükseldikçe odadaki hava ağırlaştı. Nefes almak zorlaşıyor, göğsüme görünmez bir ağırlık çöküyordu. Hoca toprağın ortasındaki kasenin başına geçti. Cebinden küçük, işlemeli bir bıçak çıkardı. O an odanın köşesinde bağlı duran şeyi fark ettim. Bir hayvan değildi. Çuval bezine sarılmış, sadece küçük, korku dolu gözleri görünen bir çocuktu.
Kanım dondu. Bu bir oyun değildi. Bu şehir efsanesi değildi. Müdahale etmek istedim ama bacaklarım hareket etmiyordu. Korku beni felç etmişti. Hoca çocuğa doğru değil, kendi koluna yöneldi bıçağı. Derin bir kesik attı. Kan o paslı kokuyla birlikte kaseye damlamaya başladı. Diğerleri de aynı şeyi yaptı. Her biri sırayla gelip kanlarını kaseye akıttılar. Mırıltılar artık çığlık haline almıştı. "Efendi, kanımızı kabul et. Toprağın altındaki açlığı doyur," diye bağırdı hoca. İşte o an gerçek korkunun ne olduğunu anladım. Korku bıçak veya kan değildi. Korku toprağın kendisinden gelen cevaptı. Toprak zemin sanki altında devasa bir kalp atıyormuş gibi titremeye başladı. Kazınmış sembollerin içindeki toprak kabardı, çatladı. O yarıklardan dışarıya doğru zifiri karanlık bir duman sızmaya başladı. Dumanın içinde tarif edilemez bir çürümüşlük kokusu vardı. 1000 yıllık mezarların açılması gibi. Duman yükselip odanın tavanında birikmeye başladı. O isli karanlığın içinde şekilsiz yüzler, acı çeken silüetler belirip kayboluyordu. Odanın sıcaklığı aniden donma noktasına düştü. Nefeslerimiz buharlaşıyordu. En korkuncu ise sesti. O mırıltıların arasında toprağın derinliklerinden gelen başka bir ses duyuldu. Kuru, hışırtılı, binlerce böceğin aynı anda hareket etmesi gibi bir fısıltı. Kelimeleri anlamıyordum ama beynimin en ilkel köşesi bu sesin ne istediğini biliyordu. Hoca trans halinde kollarını iki yana açtı. Gözleri geriye kaymış, sadece beyazları görünüyordu. Duman onun etrafında dönmeye başladı. Sanki onu içine çekiyordu. O an hocanın yüz ifadesinin değiştiğini gördüm. O kendinden emin ifade gitmiş, yerine saf bir dehşet gelmişti. Kontrolü kaybettiğini anlamıştı. "Hayır, sadece kanı, bedeni değil," diye bağırmaya çalıştı. Ama sesi boğuk çıkıyordu. Siyah duman bir hortum gibi hocanın ağzından ve burnundan içeri girmeye başladı. Bedeni kaskatı kesildi. Kemiklerinin çatırtısı odadaki çığlıkları bastırdı. Derisi grileşti. Damarları siyah bir ağ gibi yüzeyde belirdi. Diğer katılımcılar çığlık atarak kaçışmaya başladılar. Ben de o kaosun içinde kapıya yöneldim. Arkama baktığım son şey, hocanın artık insana ait olmayan, tamamen siyahlaşmış gözlerle bana bakışıydı. O bakışta sonsuz bir boşluk ve tarif edilemez bir açlık vardı. Dışarı çıktığımda yağmur başlamıştı. Çamurlara bata çıka, ciğerlerim patlayana kadar koştum. Arabaya ulaştığımda ellerim o kadar titriyordu ki anahtarı zor çevirdim. O geceden sonra hayatım bir daha asla aynı olmadı. Polise gidemedim. Anlatsam beni deli hastanesine kapatırlardı. O evi bir daha bulmaya cesaret edemedim.
Ama bazı geceler şehir sessizleştiğinde, özellikle de yağmur yağdığında ve toprağın kokusu yükseldiğinde o sesi hala duyuyorum. Toprağın altından gelen o kuru, aç fısıltıyı. Ve biliyorum ki o gece oraya neyi çağırdılarsa o şey geri gitmedi. Hala burada, aramızda bir sonraki daveti bekliyor.